Merhaba arkadaşlar, Pamuk Paşa kanalına hoş geldiniz. Biz bugün ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Ne yapacağız Pamuk Paşa?
Arabalarımızı kaydıracağız.
Evet, bu tümsekten arabalarımızı kaydıracağız sırasıyla. Hadi bakalım anneciğim, ben de buraya oturayım. Sen kaydır bakalım, en hızlı hangisi gidecek bakalım, tamam mı?
Dökelim mi?
Yok, dökmeden de kaydırabilirsin.
Tamam.
Tamam, sırasıyla kaydır aşkım.
Hemen şöyle.
O taşıyıcı, vay, taşıyıcı geldi buraya. Bu taşıyıcıyı hemen bu kenara koyalım. Bunun adı neydi anneciğim? Robot araba. Transformers muydu?
Ay çekil oradan.
Tamam. Hadi bakalım.
Yoksa kamerayı tutamazsın. Yavaş yerde bu biraz da.
Evet, bu yavaş oldu anneciğim. Diğerlerini kaydır bakalım.
Şeyliğe tekerleği. Anlamadım.
Sarı araba, vay, sarı araba hızlı geldi. Şimdi sıra yeşil arabada. İstiyorsan iki tane arabayı bir anda kaydırsana, nasıl kayacaklar bir bakalım bakalım.
Hayır ve çıtayı kayın.
Tamam, Tayo ve Sito. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenebilirsiniz.
Evet, kanalımıza abone olmayı da unutmayın sakın çocuklar.
Zil tuşuna da basın.
Evet, zil tuşuna basındık zaten. Konfeti patlıyor onlar için.
Evet.
Hadi bakalım.
Kaydırdım. Aa anne bak. Bunun biraz daha yüksekte.
Evet, hadi bakalım anneciğim.
Aa.
Vay, ikisi de aynı anda takla döndüler. Bunları buradan alalım.
<laughs> Kamyon gel.
Hadi bakalım. Aa, küçücük kamyon. Hadi bakalım anneciğim.
Bak bunun içine bir kepçe bile sığmaz.
Evet, bir tane kepçe bile sığmaz. Vay.
İyi kayıyormuş ha.
Bu iyi kaydı. Niye biliyor musun anneciğim? Tekerlekleri çok güzel. Bir de çok küçük. Hafif ya. Hemen kaydı. Beğendim bunu ben. Evet.
Oo. Anne, bu arada bana suda renk değiştiren Wheels alır mısınız?
Hot Wheels. Alırım anneciğim.
Tamam.
Kaydır bakalım. Oo, kaydı o da.
Hızlı kayma.
Evet. Yeşil arabada sıra.
O tekerlekleri çok güzel.
Evet. Hoppa.
Burası da böyle ya. Ondan dolayıdır.
Evet.
Sırada bu var. Bunun ismini unuttum.
Taşıyıcı. Kokpit değil miydi?
Ee, <laughs> bilmiyorum.
Kokpit miydi? Neydi çocuklar? Hadi bakalım, taşıyıcı gelsin.
Neden şey
Hoppa.
O bu güzel değil.
Evet, kırmızı tostos. Sırada silindir. Koy bakalım silindiri, bir göreyim bakalım.
Buralar da düzlesin.
Evet.
Aa.
Hop, silindir de buraları düzledi. Sarı bir yarış arabası.
Anne bunun burası.
Olsun, önemli değil.
Kim kızdı? Sen mi kızdın yoksa?
Ben mi sen mi?
<laughs>
Hadi bakalım.
Oo, iyi kaydı.
Evet, güzel kaydı.
<laughs> Bunu ben istemiştim.
Evet, süslemişsin.
Ama ben bunu eski hallerini çok özledim.
O zaman çıkarırsın süsünü sonra. İkişer tane kaydır bakalım. Bir tane de iki tane kaydır bakalım. Adlarını biliyor musun anneciğim?
Bunu gene bunun için unuttum.
Tamam. Hadi bakalım.
Ama Çita'nın babası bu.
Ha, tamam. Bırak bakalım. Oo. Evet.
Aa.
Mavi bir jip. Aa, jipimizin tekerin teki yok. Nasıl kayacak? Kaydır bakalım anneciğim. Oo, güzel kaydı ama.
<laughs>
Evet, güzel kaydı. Çekici. Bu da güzel kaydı.
Oo, zekaya.
Hadi bakalım. Ondan bir tane daha varsa ikisini yarış yaptır bakalım.
Bunun aynısından da yok.
Hiç mi yok? Benzeri yok mu? Aynısı olmasın canım.
Benzer yok.
Bunları da bu tarafa çekelim.
Altının altın yok hiç.
Tamam o zaman. Kaydır. Diğerlerinden al bakalım anneciğim. O varmış da ya anneciğim, ikisini kaydırsaydın ya.
Ama bunda altın altın yok.
Ama aynısı olmasına gerek yok ki.
He, bir sürü var artık.
O zaman kaydır ikisini bir bakalım hangisi daha hızlı.
seksen doksan tane var.
Daha hangisi daha hızlı gidecekmiş ona bakacağız.
O zaman
Al bir tane daha yanına.
bir de bunu alacağım.
Evet, hadi bakalım.
İki tane kalan.
İki tane siyah. Bir, iki, üç.
Benimki daha iyi kalan.
Bırak bakalım.
Ben buna güveniyorum vallahi. Hadi. Aynı yere düştüler.
Bir tane de orada motor var ya, küçük motor. Onu kaydır bakalım, kayacak mı motor?
Şu düşer giderken.
<laughs> Evet.
Güzel gayet ya. Şöyle yanıma alayım da daha kolay. Arkadaşlar bunu hatırlıyorsanız videomuza da abone olun.
Tamam, abone olsunlar bakalım hadi.
Oo, jantlar da güzelmiş.
Güzel miymiş?
Oo. <laughs> Bagaj.
Bagaj mı? Aa. O kadar boşuna kaydırma, onun tekeri yok zaten.
<laughs> Kayıyor.
Aa. Tamam, başka bir şey kaydır. Güzel bir şey çıkar içinden, hadi bakalım. Ondan bir tane daha varsa ona benzeri.
Sıfır numara.
Evet, onun benzeri varsa ikisini bir kaydır bakalım. Yarış yapsınlar. Bir, iki,
Bu, bunu kaydırmayın ya. Başkasını kaydırın.
üç. Kırmızı daha hafifti ya, önden gitti.
Şimdi.
Geldik işin sonuna.
Evet, hadi bakalım. En sevdiğim araba.
Çok güzel kayacak gibi.
Evet, kaydı.
Anne, şurada kaydırdığımız ve şurada kaydırdığımızda çok hızlı gitmişti.
Çok güzel.
Neden burada çok yavaş gitti?
Yo, burada da hızlı bak. Çek elini. Gördün mü?
Hızlı gitti ama gidişinde düşüyor.
Hmm. Tamam bakalım.
En çok kamyonet gitmiş ve tır gitmiş.
Öyle mi? O yok, onları uzağa ben koydum.
Hmm.
Hadi bakalım.
<laughs> Kaymıyor. Şeyli ya.
Kaymıyor tekerlekleri şeyli ya. Aa, paletli.
Ama burada
Paletli olduğu için kaymıyor bu. Ama altında da var aslında.
bak.
Neyse, kaymıyorsa başka bir tane al anneciğim. <laughs> Başka al bir tane istiyorsan.
Bonk bonk.
Bonk bonk. Başka minibüs var mı anneciğim?
Ki
Tamam, onun da ikisini bir kaydır.
Logi. Söyleyemiyorum bu ismini.
Bir.
Logi.
Logi. İki, üç. Çok güzel.
Sen düştün.
Evet, bonk bonk benim önüme düştü. Ben bonk bonk'u çok seviyorum. Merhaba çocuklar. Araba kaydırma videomuz çok güzel değil mi? Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Hadi bakalım, sarı bir jip.
Buraya da bir tane yapışkan yapıştırdım.
Hmm.
Bundan bir milyon tane var neredeyse. Çok fazla var.
Öyle mi?
Ama farklı farklı şeyler. Bak.
Hoppa.
Böyle. Güzel kaydı ama ha. Topaç. <laughs>
Aman Allah'ım, araba kaydırmaca yapıyorduk.
Arkadaşlar.
Topaç nereden çıktı?
<laughs> Arkadaşlar annem şu an gülüyor.
<laughs>
<laughs>
Evet, onu kenara koyalım, arabalarımızı kırmasın.
Bunun da bir şey yok gibi.
Aha, gitti. Evet, o da tek tekerlekli, o kadar kaydı. Okul otobüsü.
Küçük.
Evet.
Bunun en büyücü var. Çok büyük.
Neyse olsun. Vay, o çok hızlı gitti biliyor musun?
Tekerlekli ve herhangi bir yumuşaklık falan yok.
Evet.
Geçiyordu.
Şöyle göstereyim size de. Çok beğeniyorum ben bunu.
Şu ikisi yarış yapsın.
İkisi mi yarış yapsın? Aa, tamam, ikiz arabalar. Bir, iki.
Bak. Bunun tekeri var. Bunun tekeri yok.
Tamam olsun. Üç. Evet. Mavi tostos.
Boyadım.
Hadi bakalım.
Küçük renklermiş.
Tamam.
<laughs>
O ne?
Minik A T V.
A T V. Aa, kırık bir A T V bence bu. Baksana diğer tarafı yok. Sen kırılmayık oyuncaklarını kaydır anneciğim.
Kırık değil.
Kırılmayıkları kaydıralım bebeğim.
Olacak ki hepsini kaydırmayacağız mı sonuçta?
İyi hadi kaydır.
Oo.
Oo. O aslında bunun üstüydü.
Evet biliyorum.
Onu takalım.
Bak bu böyle yaylarda gidiyor.
Evet. Tramvay gibi bir şey. Hadi geliyorum çocuklar. Bekleyin beni. Vay. Kaydım.
Oo anne.
Vay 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 vay.
Bununla bu yarısı.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Bu yendi.
Evet.
Bu ise kaybetti.
Birisi kaybetti tabii. Yarışı mutlaka biri kaybedecek anneciğim.
Cücü.
Aa, civciv kaydırma. Ayakları kırılır civcivin.
<laughs>
<laughs> Merhaba, ver bakalım. Ver bakalım.
Kanalımıza
Ver bakalım, ver.
kaybetti.
Tamam hadi. Kaydır. Kaydır.
Arkadaşlar bugün bir de bebek videosu çektik. Onu izlemeyi unutmayın.
Evet. Kanalımızda var çocuklar, istiyorsanız onu da izleyebilirsiniz. Pamuk Paşa bebek oldu. Beton mikseri. Evet.
Kere yok yine. Beyaz araba ve mor araba. Anne ben hastanede yatınca bunu getirmiştiniz.
Yarışsınlar. Evet. Neyse boş ver, o kötü günlerimizi hatırlamayalım. Hemen geçelim onu.
Hı. Oo. Arkadaşlar içte var.
Evet, içi de var.
Hı? O şeyleri varmış ya. Direksiyonları arkası da varmış. Neden bu böyle açılmıyor ki?
Bilmiyorum ki.
Hot Wheels zaten sonuçta bak. Sonuçta işte. Oo. Şuradan kaydırınca daha güzel.
Hmm.
Ama bazıları kırmıyor. Yarış, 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 yarış.
Yarış arabası. En güzeli o kayar bence. Hadi bakalım. Bırak bakalım. Evet, hızlı kaydı bak.
En üstlerinde.
Yok, güzel kaydı.
Aşağıya. En aşağı.
Evet, şu da güzel ya. Bunu da beğeniyorum. Ne var anneciğim? Bitti mi arabalar?
Bitmedi. Daha çıkar.
Hadi iki tane daha kaydıralım. Tamam.
Hepsi bitecek yanlış yok. Hepsi bitsin, böyle olmaz.
Küçük şeyle...
Hemen şöyle bakalım.
Bunu
Aa, o da çok güzelmiş. Arazi arabalar bunlar.
şöyle seçtim.
Bunları, bunu, bunu ve bunu set olarak almıştık.
Anne. Hayır.
Aa, o ne anneciğim?
Otobüs set değil.
Ha, değil miydi? Ha, doğru, şu sette. Bunu buna takıyoruz çocuklar, bakın.
Daha çok şey vardı anne içinde kepçe mepçe. Anne köpek balığı arabası kaydı.
Bunu buna takıyoruz. Aa, onu mu kaydırdın? Bir de ben kaydırayım.
Anne şuradan kaydı, yüksekten kaydı da biraz.
Bırak bakalım.
Evet.
Ha, küçücük.
Aa, kırmızının arkadaşı.
Tostos, mor tos. Evet, mor tostos. Başka var mı anneciğim?
Anne bunu ben bunu kaysam mı ya?
Bitti mi? Yok anneciğim, bu kırılır, sana zarar gelir. Evet, ambulans mı polis arabası?
Ama
Polis arabası. Kaydır bakalım.
ben bunu ambulans diyorum. Bazen polis arabası oldu.
Evet. Polis arabası nasıl ses çıkarır anneciğim?
Biyo, biyo.
Evet.
O anne. No, no, no.
Hadi bakalım.
Şunları kaydırmayacağım. Sonra üç tane kaldı.
Tamam. Kaydır bakayım üçünü. Evet.
Bu da seride. Ah, ters oldu.
Oo, evet. Aa, ters dönüyor bu. Kaymıyor. Bak. <laughs> Arazi arabası o, biliyor musun? Ay. Evet. Bu da bunun yanındaydı. Doğru söylüyorsun Mustafa Kemal.
Anne bak.
Bir dakika, bunu böyle göstereyim anneciğim. Sıra hangisinde? Turuncu arabada. Açık üstü açık bir turuncu araba. O kaldı burada. Yarışı kazanamadı.
<laughs>
Evet. Evet anneciğim. Bu kadar kaydırdığımız oyuncaklar yeter bence.
Bir tane daha kaydı. Bunu
Tamam, o minnoşu da kaydır.
<laughs> Aha, kaydı.
Hadi bakalım.
Buna bir damla kum bile olmaz.
Evet. Oo, gel bakalım küçük. Hadi bakalım, bu videomuzun da sonuna geldik çocuklar bu küçük arabayla.
Anne ben anne arkadaşlar
Başka videolarda görüşmek üzere.
arkadaşlar biz oynamaya devam edeceğiz.
Evet.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin, zil tuşuna basın ve videomuzu arkadaşlarınızla tanıdıklarınızla paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.